Annem bana onları getir. Getir. Düdüt Eren geçti. Düdüt Eren. Bu ne? Bu ne? Ne bu anne? Matkap. O ne? Bakayım. Eren. Aman Duru. Bakayım anneciğim ona. Ona bakayım. Ne bu anne?
Ben kılıcımı
Aa, Eren. Bu ne?
Çekiç.
Duru bu ne? Çekiç. Duru kediler ne yapar? Bana bak kızım. Duru köpekler ne yapar? Bir şey yapmazlar mı? Kediler ne yapar? Miau. Kediler ne yapar?
Köpekler ne yapar Duru?
Duru kediler ne yapar?
Hav hav.
Korktu. <laughs> Eren korktu ama. <laughs> Neden korktun? Korkutma Eren lütfen. Kediler ne yapar Duru? Köpekler ne yapar? Duru aşkım köpekler ne yapar? Anneciğim lütfen korkutma. Çip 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 bu ne? Matkap bu bak. Duru bu matkap.
Benim elimdeki
Eren şunları ver annem, onları da tanıtalım kardeşine.
çekiç.
Duru bu ne? Çekiç. Bu ne?
Testere.
Duru bu ne annem?
Deri.
Çekiç.
Anne bunlardan niye tutmayı biliyor?
Duru bu ne annem?
Pense ve İngiliz anahtarı.
Testere. Bak Duru bu ne?
Deri.
Testere bak. Bak testere. Gördün mü?
Anne bununla ben ne yapıyorum söyleyeyim mi?
Bu neydi?
Pense. Anne bununla ben ne yapıyorum söyleyeyim mi?
Şu anahtar bak Duru.
İngiliz anahtarı.
İngiliz anahtarıymış. Bak Duru. Bak bak kızım bak. Bak. O ne? Testere. Bu ne? Pense Duru. Pense. Aa! Düştü arabası. Duru'nun arabası düştü. Gel bakalım. Bak şimdi Duru. Bu pense. Bu anahtar.
O İngiliz anahtarı.
Bu matkap.
Ama matkabın ucu tornavida ucu.
Evet. Bu çekiç. Ya.
Anne bak benim cebimde ne var?
Evet. Anahtar var Eren. Bak Eren'in anahtarı.
Bu tornavida. Vay Duru. Tornavidaymış Duru. Ne? Bu testere, evet. Bak.
Ay yapmayın direksiyon.
Gördün mü?
Araba.
Araba.
Arabamı çalıştırıyorum. Lamborghini.
Eren anahtarı istiyor, ver bakayım. Ver anneciğim, ver, istedi.
Hayır ana. Ama ondan sonra araba kapanır.
Hayır ver.
İyi bilmiyorsan bile.
Ver anneciğim, lütfen ver hadi.
Ya ona zararlı. Duru benim anahtarım.
Lütfen Eren. Ama o da oynamak istiyor. Neden vermiyorsun? Oğlum ama o da merak ediyor. Bak bak bak, yaptıklarını yapıyor.
Oraya koyuluyor ki.
Senin yaptığını yapıyor, gördün mü?
Duru ben şimdi araba bozulmuş. Tamam mı? Ben gelmişim.
Vermedim abin, aldı mı kızım? Evet almış. Çok ayıp.
Merhaba. Dur, dur bir dursana. Vereceğim tamam.
Verir misin?
Ya tamam bekle al. Oldu mu?
Oldu.
Hı.
<laughs>
O benim anahtarım ve ben kullanırım.
Ama sen de onun arabasını kullanıyorsun.
Görüşürüz.
<laughs> Ya her şey karşılıklı. Hemen her şeye itiraz etme. Hı? Aldın mı abiden sonunda?
Ver anahtarımı Duru. Dedi. Ver İngiliz anahtarını.
<laughs>
Ne bileyim kay. Ben araba süreceğim. Bu benim arabam.
Ama siz neden kavga ediyorsunuz? Ay! Neden kavga ediyorsunuz? Ama neden? <laughs> Ay Eren çok sinirlendi. Gel yanıma gel. Eren'cim lütfen gel.
Dedi.
Ama o da merak ediyor. Bak sen onun arabasını aldın. O da senin anahtarını aldı. Gördün mü? Demek ki neymiş? Her şey karşılıklı. Ne?
Ben de onun al kılıcını alırım. Dedi.
Oldu mu? Olmadı mı?
İki kılıcını da aldım Duru bende.
Evet.
Dedi.
Dede.
Eren sana kızıyor biliyor musun?
Ben de onun arabasını vurayım.
Hayır, hayır lütfen.
O bana anahtarımı vermiyor diye
Çok ayıp ama Eren'ciğim.
tamponuna vurayım da tamponun kırılsın.
Ay inanmıyorum Eren. Neden böyle yapıyorsun? Aa, Eren bak sinirleniyor ama görüyorsun.
O da anahtarımı versin. Benim arabam yok ki.
Kızdırıyor mu seni? Bak bak.
Ben bu motoru sevmiyorum.
Senin akülü araban vardı ama paramparça oldu.
Görürsünüz yenisini alsın da babam.
Alacağız.
Sizi bindirmeyeceğim.
Ben bilmem zaten.
Duru'yu da, zaten Duru'yu bindirmeyeceğim.
Aa neden? <laughs>
İşte o bana arabasını vermedi diye ben de ona kendi arabamı vermeyeceğim. Görürsün.
Duru'ya da alırız.
Olsun. Benim arabam iki kişilik olacak.
Çok ayıp ama Eren neden böyle yapıyorsun?
Anahtarı bile olacak.
Hı?
Kasası.
Evet. <laughs>
Hiç komik değil.
Ay Eren'in kılıçlarına bakın. Getir göster.
Birisi fakir.
Göster. Evet.
Zengin de var.
Evet çok güzeller.
Zengini boyadım ben.
Evet. Aferin sana ya.
Duru.